Bugün deneme çekimi yapıyoruz. Belki YouTube'a koyarız. Muhammed. Open Guard'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen hafta çalıştığımız teknikleri hızlı hızlı bir tekrar edeceğiz. Şimdi bir kolunu bıraktım. Paçasından tuttum. Baş parmak içeride, unutmayın. Bu yasak. Bu ayağımdan destek aldım. Kalçamı kaldırıp buraya geldim. De La Riva Guard. Bacağımı böyle dıştan taktığım zaman buna De La Riva Guard deniyor. Bu ayak, bakın ayağımın neresini koydum. İttim. Buraya geldim. Sonra tekrar başlangıç pozisyonu. Aynısını diğer taraftan yapacağım. Bu paçadan tuttum. Kalçamı kaldırdım. De La Riva Guard ve bu. Buraya geldim. Kalçayı taşıdım. Ayağı buraya taktım. Diğer bacağını uzaklaştırdım. Haydi iç, Nisan. Yok o değil. De La X Guard değil. Sadece De La Riva Guard. Onu birazdan yapacağız. Bak bir kez daha göstereyim. Bir daha göstereyim. Yanlış yapanlar baksın. El değiştirme falan yok. Yakaladım. Bir tanesini bıraktım. Elim paçaya gidecek. Nasıl yakalayacaksın paçasından? Kolay yetişmiyorsa. Bak şöyle bir ivme yapacaksın vücudunla. Yakalayacaksın. Şu mesafeyi kapatmak için de bak ayaklarına destek alıp kalçanı kaldıracaksın buraya. Peşinden bu. Tamam. Ve ayağı taktım buraya. Bu kadar. Evet, geçelim arkadaşlar. Şimdi başlangıç pozisyonumuz yine aynı. Kalçayı taşıdım. Bakın bu sefer ayaklar yer değişiyor. Tamam. Buradan omuzun üstüne yükseliyorsun. Bak bakışlarım bu tarafa doğru. Ayağım daha kolay. Bu ayak onun bacağının arkasından buraya ulaşsın diye. Ama aşağıda değil, iyice yukarıdan. Ondan sonra geri geldim. Kalçamı koyarken bak bu ayağı demin böyle itmiştik ya, bu sefer dizin arkasına kanca gibi tuttum. Pozisyon bu. Buradan tekniklere gireceğiz yani. İstiyorsanız siz de sadece tek taraf çalışın. Yani böyle gel buraya, yakala. Hemen bir daha yakala. Tut. Ayak değiştir, De La Riva oynuyorsun. Mesela deminki gibi gir. Bak. Buraya. Az önceki gibi tut. De La Riva guard yap. Ayağı buraya koy. Hop buraya gir. Önce az önceki gibi De La Riva'ya gel. Ayağı uzaklaştır. Peşinden bunu buraya koy. Kalçayı kaldır. Sonra yakala. Bak bunda mesafeyi ayarlayacağım. Bazen düşüreceğim geriye. Bazen kendime doğru çekip öne doğru düşüreceğim. Ya da belki bana doğru çok yüklendiyse o zaman da buradan bak buraya doğru atacağım. Buradan başka bir tekniğe gideceğim. Ama girişi böyle benzer olacak. Haydi iç, Nisan.
Çağdaş gelir misin sana zahmet? Anlamayanlar bir daha baksın. Çok yavaş bir daha göstereyim. Eli bıraktım. Döndüm, paçadan tuttum. Şimdi ne yapıyorum?
Ayak geç.
Kalçayı yaklaştırdım önce. Dizinden ittim. De La Riva Guard'a geldim. Tamam. Bunu çalıştık. Şimdi ikincisi, bu ittiğim ayağı getirdim. Beline koydum. Bak kendimi böyle germeye başladım. Ayağımla ulaşıp iyice kalçasını yukarıdan blokladım. Tekrar sırtımı yere koyarken bak bu ayağı buraya soktum. Yakaladım. Tamam. Bu kadar teknik yapmadım. Buna iyice alışmam lazım önce. 1, 2, bak De La Riva Guard. İttir. Sonra ayağı buraya koy. Kalçayı kaldır. Buraya sok. Tekrar yakala. Şimdi ayağı koydum buraya. Kalçamı kaldırdım. Bak iyice yukarıya. Ondan sonra bunu buraya takmıştım ya. Ama şimdi bunu kaybediyorum. O zaman hemen kalkıyorsunuz kemere. Bu ayak bak buraya. Bu.
Bekine mi?
Aynen. Ben atak yapmaya başlarken o kaçmaya başlıyordu. Yakayı çevirdim. Buradan tuttum. İlk yaptığımız teknik hemen buydu. Bow and arrow. Bunu tutamazsam kaçsaydı o zaman da buradan takip ediyorduk. Baskı omuzundan omuzunu öne doğru alıyorduk değil mi? Buradan adım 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 boğmaya başlıyorduk ona. Bunları çalıştık. Ama şimdi çok uzatmayalım. Sadece tekniğin giriş kısmını yapalım. Yani şöyle. İlk tekniğimiz geldik. Bir De La Riva. 2 buradan De La X Guard. Ayağı buraya takacaktık. Hatta tak. Ama bunu kaybettiğin zaman da bak kemere git. Biraz böyle sağ omuza doğru yat. Ki bu ayağı bak takmak kolay olsun. Ama ayaklar hep gergin. Bayağı gevşek tutmuyorsun. Bu da dizini dışa açtırıyor. Ondan sonra buraya. Ha, şimdi iki elle kemeri tut. Kendine çekerken aynı anda ittir ki ağırlığını hissetme. Bir. Tamam. Peşinden De La X Guard. 2. Bunu kaybettin. Kemere it. Evet. İşte bu. Haydi iç. Nisan. Tamam. Şimdi kolu kaybediyorsun. Bak bunu kaybedince hemen kemere asıl. Biraz yana doğru yat. Bu ayağı da arkaya tak. Şuraya tak. Evet.
Geri yediniz.
Aslında bunları birkaç haftadan beri çalışıyoruz. Ama herkes aynı anda bütün derslere gelmediği için böyle parça parça oldu kimisi için. Bütün derslere gelen var mı son iki haftadan beri devamsızlık yapmadan gelen? Ama birkaç ders kaçıranlar böyle birkaç parça eksik oluyor. Bugün hepsini çalışacağız. Tamam. Şimdi Muhammed gel bakalım. Kalçamı buraya taşıdım. Dizinden ittim. Burada vurmayın.
Kazayla sakatlamayın arkadaşınızı. Bak ayak bacağın arkasında. Şimdi Muhammed'i öne doğru düşüreceğim. Bu kolu çok iyi çekmeniz lazım. Bu dizle de şöyle kapatmanız lazım. O yüzden kalçanızı gerekirse biraz şöyle hareket ettirin, onu itin, çekin. Tamam, kolay değil. Bunun geçen hafta pozisyon maçını yapmıştık. Düştü. Şimdi bunu bıraktım. El yakaya doğru gitti. Alttaki bacağı çektim. Dizim burada. Ayağımı görüyor musunuz? Hemen bu bacağı açtım. Şimdi üstündeyim. İlk yaptığım şey elimi buraya sokmaya çalışmak. Nasıl yapacaksınız onu? Bak parmaklarım bu şekilde. Elinin yanından çektim. Biraz boşluk buldum. Şöyle böyle değil de kalktım vücut ağırlığımla. Bak boşlukta elimi soktum. Peşinden dirseğimi bastırdım. Daha kolumu sokmaya devam etmiyorum çünkü belki canım yakabilir buradan. O yüzden dirseğimi koydum. Dirseğe de girdim içeriye. Gardı geçtim. Tamam. Ya da bunu vermediyse o zaman dört parmağı iyice enseye doğru soktunuz. Bu esnada kaçarsa bak çok hızlı bir boğma bu. Elini koy buraya. Hiç yakadan tutmaya falan gerek yok. Sadece dirseğinle çenesinden ittir. Oldukça acılı onun için. Burada kolay pes edecek. Ama önemli olan şu elinizi iyice buraya sokmanız. Onun illa böyle dirsek üstüne kalkıp kalkmaması benim için çok önemli değil. Böyle yatsa da ben tekniği yaparım. Ama hani böyle kaçıyordu ya. Burada çünkü guard pası da zorlayabilirsiniz. Guard pas yapmak için uğraşırsınız. Kayıp geçerim ama kolunu çekerse, şimdi guard pas yapamıyorum. Hemen bak boğmaya geçersiniz. Kolumu iyi çekmesi lazım. Tamam. Ayağa bak. Bastı. Aynı anda bu dizi kaldır. Tamam. Şimdi kuvvetlisin. Ya andur kalacaksın. Evet. Ya da vermiyorsam eli iyice sokacaksın buraya. Buradan beni boğacaksın. Haydi iç. Nisan. Şimdi geçelim ikinci tekniğimize. Bunu geçen hafta çalışmadık. Yeni teknik. Şimdi ama ne yapıyor? Dengesini kuruyor, olmuyor. Bak o zaman yana, buraya. Tamam. Ben öne düşürmeye çalıştım. Başaramadım. Bana doğru gücünü verdiği zaman bak bu ayakla onu yana doğru yıktınız. Bu ayak kaldı burada. Çok kolay. Kafamı ona doğru yaklaştıracağım. İyice ona doğru. Bacağın altından. Şu iten ayağı kaldırdım. Bak bacağın altından geçtim. Geçerken şu el bırakıyor, ötekinden tutuyor. Bak ve döndüm. Yanlış yapma şansın yok. İstediğin gibi kalk. Bak buraya. Bak paket gibi oldu. Önce De La Riva Guard dizimden. İlk tekniğimiz neydi? Öne doğru beni düşürmeye çalışıyor. Ama ben sağlam geldim. Dengemi iyice korudum. Hatta dizimle baskı yapmaya başladım ona. Bak o zaman buraya kolay. Bu ayağı çekmeyeceksin. Bunu hatta biraz da göğsümü alırsın. Kalkamam. Bak. Sadece başını bana doğru yaklaştır. Ayağımı alttan geçerken evet bak bacağı soktu oraya. Şimdi bunu bırak. Hemen öteki ayağa doğru git.
Görüyor musunuz? Burada geçerken hemen dört parmağı enseme buraya. Bu tekniği zorla. Dene dene dene. Yapamıyorsan bak ne kadar kolaylaşıyor. Hemen ayağı sok. Dön buradan. Daha bacağın altından geçerken ayak değiştir. Buraya gel. Uzaklaş. Bunu eli bırakır bırakmaz enseye doğru git. Evet. Kalçayı blokla. Zaten gardı geçtin. Haydi iç, Nisan. Hakan çok güzel. Evet.
Ya ben bu eli ne zaman bıraktım yine ya?
Tam bacağın altından geçince öteki bacağı tutuyorsun. Şimdi arkadaşlar. Bu zaten çalıştığımız teknik. Paçayı tuttun mu Emir? Kalça yaklaştı. Dizinden ittin. Bu ayak De La Riva guard. Şimdi iki tane teknik yaptık bu pozisyondayken. Ya onu öne düşüreceğim. Tamam mı? Çekeceğim, uğraşacağım. Öne düşürmeye çalışacağım onu. Ya da bu tekniği yapamayacağım. Neden yapamayacağım? Çünkü Saffet bana doğru biraz daha basacak, kuvvetini verecek. Bu teknik olmayacak. O zaman bak ayağını şöyle yan koyacaksın buraya. Değil mi? Kafam ona doğru yaklaşıyor. Bak buradan. Ama bu ayağı önce kalçasını bloklayacaksınız. Tamam mı? Yoksa kaçar. Ayak böyle bu gevşek olursa bak adam uzaklaşıyor, kaçıyor. Tamam mı? O yüzden bu ayağınızı buraya takacaksınız. Şimdi kontrolüm daha fazla. Bak şimdi kafamı böyle bunu bıraktım artık. Bak döndüm. Tamam. Bu ayak bunu itiyor bak. Böyle iterken bunu yakalayacağım. Biraz uzaklaşacağım. Kaçma şansı yok. Bak böyle geleceğim. Bıraksam bile dönse bile böyle bak. Değil mi? Çok basit bir şekilde ya da arkasına doğru çok rahat gelebilirim. Ayağı buraya koydum. Kalçayı kaldırdım. Kalçasını blokladım böyle. Bu ayağı tekrar buraya koydum. Şimdi iki tane teknik. Eğer onu kendime doğru çekebilirsem, ağırlığını üzerime alırsam, bak buradan buraya. Devamında yine aynı. Bu dizi basınca ya guard geçiyorsunuz ya anduru kalıyorsunuz ya da boğuyorsunuz falan. Tamam. Birincisi bu. İkincisi bak. Kendime doğru çekemiyorsam o biraz böyle yarı squat gibi oturmaya başlamış demektir. O zaman bu ayak buraya, bu geriye. Bak çok basit bir şekilde düşürebiliyorsunuz. Sonra böyle teknik stand-up yapıp üstte kalacaksınız. 2 puanınızı aldınız. Ya da bazen üçüncü ihtimalde şöyle olabilir. Buraya geldiğimde yine diziyle bana fazla yükleniyorsa eğer, bak hatta boynumu sarılmaya çalışıyor. Bloklayıp buradan kaldırıp yana. Haydi iç, Nisan.
Bugün bu kadar çok teknik çalışmamızın sebebi daha önce hepsini çalıştığımız için. 2 haftadan beri çalışıyoruz. Bugün hepsinin tekrarı gibi. Böyle De La Riva uğraşın, düşürün. Buradan düşürmeye çalışın falan. Ayağını sokmaya çalışın. Ama bazen de böyle kalkıp bak bu. Şimdi yakadan tuttum. Onu öne doğru çektim. Bak, elini koyacak adam. Burada iki ihtimal. Ya hemen close guard, triangle guard'ı alacaksınız. Tamam. Buradan triangle'ı kapatacaksınız. Ya da bu ayağı sırtına atacaksın. Buradan bak şöyle kalçanı kaldırıp dizini kapatacaksın. Böyle bir armbar. Tamam. Bence triangle daha kolay. Ama yapabilen armbar da yapsın. Gel bakalım. Heh, çekiyor beni. Mecbur elimi yere koyacağım. Heh. Tamam. Ya da armbar. Yani dön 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 dön. Bak. Tamam. Çok zor değil yani. Sadece bakın şöyle düşünün. Şimdi bu pozisyonlarda iyi oynamak istiyorsanız hani open guard oynuyorsunuz ya böyle. Bak buradan lasso guard yapıyorsunuz. Uğraşıyorsunuz. <laughs> Lasso'dan bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Spider oynuyorsun. Bak De La Riva'ya geliyorsun. Değil mi? Buradan tripod sweep yapmaya çalışıyorsun. Böyle oynarken bak De La Riva'dayız. Buraya girmeye çalışacaksın. Öne düşürmeye çalışacaksın. Bana yüklendiği zaman kaldırıp atmaya çalışacaksın. Ya da bak buradan kalkacaksın. Buraya geleceksin. Yakadan tutacaksın. Olmayacak. Buradan böyle geçmeye çalışacaksın. Bunların kombinasyonları. Artık gerisi size kalmış yani. Ben olsam cuma günleri geldiğim zaman direkt maç yapmaya başlamam. Önce derim ya gel bir 15 dakika bu hafta ne çalışmıştık? Herkes maç yapmaya çok bence fazla meraklı. Biz ilk başta Jiu-Jitsu'da bunları çok çalışıyorduk. Bol bol çalışıyorduk. Belki bunu biz 100 defa yapıyorduk böyle. Bak. Şimdi ben bunu 100 defa yap desem herkesin canı sıkılır. 2 dakika sonra herkes sohbete başlıyor. Tamam bak. Bunu böyle çalışacaksın. Ondan sonra düşünmeyeceksin ya maçta bak. Bak. Tamam. Bir o, bir o, bir o. Değiştire, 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 değiştire. Eller ayaklar düşünmeden alışacak yani. Ne kadar çok pratik yaparsanız teknik yapma şansınız çoğalır. O zaman selamlaşalım arkadaşlar. Os.